Mira'nın Sihirli Kırları. Güneşli bir sabah kız maymun Mira uyandı. Kırlara gidip oynamaya karar verdi. Merakla evinden ayrıldı. Mira kırlara vardığında çiçekler dans ediyordu, kelebekler şarkı söylüyor, rüzgar hikaye anlatıyordu. Mira şaşkınlıkla izledi. Bir ağaç altında parlak bir taş buldu. Taşa dokundu ve birden küçüldü. Çimenler devasa bir orman oldu. Karşısına konuşan bir sincap çıktı. "Merhaba, ben Sincap Selda" dedi. Mira "Merhaba" diye cevap verdi, hala hayret içinde. Selda ona sihirli kırları gösterdi. Renkli göller, uçan çiçekler, şarkı söyleyen ağaçlar. Mira mutluluktan uçuyordu. Mira'yı bir mucize bekliyordu. Bu rüya meyvesi dedi Selda. Meyve yedi ve uçmaya başladı. Gökyüzüne yükseldi. Yüksekten dünyayı gördü. Her yer rengarenk, her şey özgürdü. Bu harika diye düşündü. Kalbi huzur doluydu. Sonra sihirli kırlar solmaya başladı. Mira endişelendi. Kırların sevgiye ihtiyacı var dedi Selda. Mira, sevgimle canlandırırım dedi. Mira sevgisini kırlara yaydı. Yavaş yavaş her şey yeniden canlandı. Sincap Selda gülümseyerek ona teşekkür etti. Gün batımında Mira evine döndü. Ancak o artık farklıydı. Gözleri sevgiyle parlıyor, yüreği hayretle doluydu. Mira yeni arkadaşı Selda'yı unutmadı. Her sabah pencereden kırlara bakar, gülen gözlerle günaydın derdi. Selda da cevap verirdi.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.